Hadi bul bakalım nerede? <laughs> Evet, burada. Adamlar çok güzel düşünmüşler, bakar mısın? İçine geçit yok.
Kendine ait araç park yeri. Burada ön tarafta yine kendisine ait bir balkonun ön tarafında bir kullanım alanı var. Dışı bu şekilde. Şöyle içeriye doğru devam edelim. Ana girişimiz burası. Girdiğimizde alt katta hemen sağ tarafta bir banyo var. Yine burada gördüğünüz gibi boydan boya bir vestiyer yapılmış. Mutfağımız burası. Bakın şöyle çıktığınız zaman bahçe kullanımını görüyorsunuz. Hemen ön tarafta bir bahçe kullanımı var. Şu şekilde ankastre setleri takım olarak takılmış durumda. Burada yine bir odamız var. Bu önemli. Alt katta bir oda olması her zaman avantaj, özellikle belli bir yaş üstündeki insanlar için yukarıyı hiç kullanmayabiliyorlar. Burada da bir salonumuz var. Salonu da sizlere tekrar gösterip üst katlara doğru çıkış yapacağım. Bakın burada da şu şekilde bir salonumuz var. Şimdi bir üst kata doğru çıkalım. Bakın burası orta kat. Şöyle burada bir süs avize bırakılmış. Orta kata çıktığımızda orta katta da 3 tane yatak odası var. Tavanlarda led sistemleri, spot sistemleri ne kadar hepsi yapılmış. Burada bir yatak odası daha var. Şöyle bakalım burada. Şurada bir dolabımız var mı? Evet, şurada bir dolap var. Gizli bir dolap yapılmış. Şimdi içine de gireceğim. Gayet güzel düşünülmüş. İnanın ilk başta ben bile gördüğümde sadece bir duvar olarak fark ettim ama şöyle içerisine giyinme odası ve bir ebeveyn banyosu yapmışlar.
Bakın şu şekilde gayet güzel olmuş diyebilirim. Bakın kapattım. Yanlış kapattık hatta. Önce şurasını kapatalım. Şu şekilde. Bakın kapattım. Görüyor musunuz? Gayet güzel. Şu lambaları da ledleri de yakalım şöyle. Bakın şu şekilde yapılmış, güzel tasarlanmış. Eline sağlık yapan ustalarımızdan müteahhitine kadar. Burada da yine bir yatak odası bulunmakta. Şöyle devam edelim. Bakın burada bir banyomuz var. Banyoları güzel, kullanışlı. Duşakabinin olduğu yerler de çok küçük değil. Rahat bir şekilde duş alabilirsiniz. Gömme rezervlerine kadar, banyo dolaplarına kadar hepsi düşünülmüş. Orta katta da toplamda 3 tane yatak odası, bir tane ebeveyn banyosu, bir tane de normal banyo var. Şimdi gelelim en üst kata. Şöyle en üst kata çıktığımızda burası da bu şekilde. Bakalım burada kaç yatak odası var? 2 tane olması lazım. Burada bir yatak odası var. Bakın şu şekilde. Burada bir banyo var. İki odanın ortasına bir banyo yapılmış. Dediğim gibi duş alanları güzel, kullanışlı. Gömme rezerveleri yapılmış. Vitranın malzemeleri kullanılmış. Burada bir yatak odası daha var. Yine camlara otomatik panjur sistemleri var. Şuradan da bakabiliriz. Bakın hepsi tamamen düğmeyle çalışıyor. Yerler parke. Şu şekilde derzi parke kullanılmış. Manzarasını da şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde sürgülü bir kapı var. Güzel de bir terası var. Şöyle baktığınız zaman manzarası Kaz Dağları'nı çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorsunuz.
Şu şekilde böyle bir villaya sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız hemen alt kısımda olacak. 0 555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Bakın şöyle çevresine. Burayı isterseniz terasını kapatabilirsiniz. Nasıl kapatabilirsiniz dediğiniz zaman bakın karşı tarafta hemen şöyle yaklaştırayım. Bakın burada terasını kapatmışlar. Burayı da kış bahçesine çevirmişler. Siz de isterseniz böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Evet, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bugün de sizlere Balıkesir Edremit Güre bölgesinde, pardon Zeytinli bölgesinde bir villanın tanıtımını yaptık. Dediğim gibi burada en önemli şey aşağıdaki şeye bir gel bir gör. Çok güzel yapmışlar. Burada orta katta kendisine ait bir giyinme odası. Görkem, bir giyinme odası var. Nerede sence? Bak bakalım. Hiç varmış gibi duruyor mu şurada? Hadi bul bakalım nerede?
Nerede abi?
<laughs> Evet, burada. Adamlar çok güzel düşünmüşler. Bakar mısın? İçi de çok güzel yapmışlar. Hem ebeveyn banyosu koymuşlar, hem de giyinme odası var. Evet, burada da son olarak bir balkonumuz var. Bakın. Burada da şu şekilde bir balkonumuz var. Burayı da göstereyim. Videomu sonlandırmak istiyorum. Yurt dışından arayanlar bizlere WhatsApp üzerinden ulaşabilirler. WhatsApp üzerinden yine telefon numaramız ekranda olacak. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.